Sen bana aşıksın.
Neyim?
Sen bana aşıksın.
Aşık mı aşık değilim ben sana.
Aşıksın.
Senin adın hep dilimin ucunda ama söyleyemem asla.
А как ты сказал? Я сказал, дедушка, мы с Катей решили пожениться. А он? Он сказал, рано. А ты? А я сказал, не сейчас, в пятом классе. А он? Он согласен. Кать, теперь ты иди скажи своему дедушке.
Je m'appelle.
Je m'appelle.
Great. Okay, faster. Je m'appelle.
Je m'appelle.
Je m'appelle.
Me poo poo.
Sen hara gitmiştin? Kız tutmadın.
Neyi tutmadın?
Kız tutmadım.
Kız? Kız tutmaya gitmiştin.
Uzun zamandır atmıyordu böyle kalbim. Güm, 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 güm. Tam unutmuştum seni. Ne ara niye geri döndün?
I love you. <laughs> I warned you.
Ya bir bak etrafına bak. Bak! Bizim aramızda dağlar var.
Benim o dağları aşacak gücüm var Ferhat.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti.
Əşinə toyzad evlilik maraqları, heyif deyil subayçılıq çağları. Evlənənlərin güya barmaqları batıb bala, nolu bala, nolu bala.
Yüzünden ailemiz var. Yeter! Yeter, sus! Boğuldum artık, nefes alamıyorum. Yeter, bir de sen üstüme gelme. Siz benim ne yaşadığımı anlamıyorsunuz.
Yıkıldım kaldım ben. Devam etmek için debelenmeye çalışıyorum.
Hiç güzel değilsin.
Güzelim.
Hiç de güzel değilsin.
Hayır güzelim. Anne ben güzel miyim?
Çok güzelsin anneciğim.
Bak güzel.
Hayır. Hayır çok çirkin.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ben güzel miyim?
Çok güzelsin.
Çok çirkinsin.
Sen hiç aldatıldın mı? Aldatıldım. Ne yaptın peki? Kaçtım. Ardıma bile bakmadan. Onu dinlemeden kaçtım. Eğer seni gerçekten aldatıyorsa demek ki aslında yollarınız hiçbir zaman birbirine çıkmayacak.
Nefesinde ağ dumanı tadırdı.
Yaxşıyam, sən nə tərsən Nura? Məktəbə getmisən?
Məktəb yoxdur, koronavirus bayramıdır.
Sıkıldım. Günlerdir yat yat. Bahçeye çıkmak, temiz havada yürümek istiyorum.
Bazılarına hiç güvenmedim. Hiç. Çok sağ olsunlar, onlar da beni hiç yanıltmadılar.
Aşiqdi vurğun olub, bir qıza məftun olub, avare məcnun olub, qovuşa bilmir yarına.
Vurğun olub, bir qıza məftun olub, avare məcnun olub.
Həmişə olublar marağımda qızlar, solumda qızlardı, sağımda qızlar, rəqs eləyirlər qabağımda qızlar. Ay ay ay, of of of, ay ay.
O ki, bir alimə sual verirlər ki, sən ədəbi tərbiyəni hardan öyrənmisən? Deyir, ədəbsizdən. Deyir, axı, sən ədəbsizdən necə tərbiyə öyrənə bilərsən? Deyir, baxıram ona, onun elədiyi şeyləri təkrarlamıram.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttum, hangi dalga sayesinde.
Sore hari berwarna biru.
Senin niye sevgilin yok?
Olmadığını kim söyledi?
<laughs> Ne bileyim, senin yanında hiçbirini görmedim de.
Aslında sürekli beraberiz.
Güldüm, ağlattılar. Sevdim, aldattılar. Sarıldım, bıraktılar. Ama sağ olsunlar, hayatı anlattılar.
İsminiz nedir?
Bekar Jennifer. Victoria's Secret'ın emekli meleğiyim.
Neden emekli oldunuz?
Büyük annem Barbara benim rahibe olmamı istedi.
Kabul ettiniz mi?
Avradına mikrofon uzattım. Sence şu an podyumda mıyım?
Ama kilisede de değilsiniz.
Ha, çünkü kaçtım.
Niçin kaçtınız?
Evleneceğim.
Bir şey soracağım sana.
Tabii, dinliyorum.
Beni ne kadar seviyorsun?
Senin beni sevdiğin kadar.
O zaman hiç sevmiyorsun.
Var mı senden hala önümde duvar?